Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Tomi ve arkadaşlar bugün yanımda var ya Mahmut abi, Kaan ve Kaslı Faruk abi var.
Oğlum bana niye kaslı Faruk abi diyorsun?
Abi çünkü kaslısın.
Eee Faruk desene.
Ama kaslı olduğun gerçeğini değiştirmiyor. Ve Kaan ve Mahmut abi de var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, lan ne yaptınız bam?
Evet arkadaşlar var ya bugün arkadaşlar tam tamına bak üç kişi var arkadaşlar, üç kişiler var arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz yerin içerisinde tam tamına beş milyon dolar saklı arkadaşlar var ya. Bu beş milyon doları alan arkadaşlar kazanacak ama ilk öncelikle ben burada bir parkur yapacağım ve bu parkuru geçmeleri gerekecek. Ve ondan sonrasında geçip parkuru geçip buraya gelebilirlerse arkadaşlar bu beş milyon doların sahibi olacaklar. Ama hiçbirisi bunun sahibi olamayacak çünkü sadece ben sahibi olacağım arkadaşlar.
Lan ben sahip olacağım.
Yok abi ben abi olacağım. Ben, ben abi ben olacağım.
Ben olacağım, ben olacağım.
Bakacağız göreceğiz arkadaşlar da kimse sahibi olamayacak arkadaşlar. Tabii ki de ben olacağım abicim. Neyse arkadaşlar bakalım ilk parkurumuza başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle var ya küçük bir şekilde bak aklımda çok güzel fikirler var arkadaşlar. Ee, ilk öncelikle nasıl yapsak, burayı kapatsak mı arkadaşlar? Burayı önce kapatalım. Hayır burayı seçelim arkadaşlar şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Gidelim gidelim gidelim. Tam tamına ooo çok iyi çok iyi çok iyi valla. Şöyle bunu nereden seçmiştik hatırlamıyorum. Bunu buradan seçeceğim. Ondan sonrasında arkadaşlar böyle bir şey yapacağım bakalım buraya. Evet arkadaşlar bunu yazdık bakalım doğru mu yazmışım? Ee, vallahi da doğru yazmışım. Çok iyi oldu o zaman. Ee, şimdi arkadaşlar şunu yine tepeden şöyle seçelim. Ondan sonrasında böyle gidelim, böyle gidelim. Ve bakalım arkadaşlar. Hoppala ee, şuradan şöyle daha mı doğru? Aynen abicim sanırım buradan şöyle daha doğru. Tamam arkadaşlar bunu seçtik. Ondan sonrasında bunu yine yazdık. Allah dur dur dur. Hoppala hemen bunu seçelim arkadaşlar. Direkt buranın içine bir parkur hazırladık arkadaşlar vallahi. Bakalım şöyle bunu da yaparsak. Bakalım vallahi mükemmel ötesi oldu arkadaşlar. Sonrasında burayı kaldıracağız tabii ki de. Ama ilk öncelikle arkadaşlar kimse bir yerden geçmesin diye ve buraya arkadaşlar ve şöyle şuraya şöyle hemen biraz aşağı kazalım arkadaşlar. Ve şuraya arkadaşlar şöyle bir tane parkur hazırlayacağım arkadaşlar. İlk öncelikle buradan tabii ki de böyle ses sıfırımızı hemen yazalım arkadaşlar hızlı bir şekilde yazdık mı? Vallahi efsane oldu. F F F ne ya? Efsane oldu arkadaşlar. Efsane oldu yani. Evet vallahi çok güzel oldu.
Abi var ya çok iyi olacak, çok iyi olacak.
Ya evet evet çok iyi olacak, çok iyi olacak ama geçemeyeceksiniz tabii, geçemeyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi şuradan e, nasıl yapalım? Şuradan şurayı seçtik, şuradan şurayı seçtik arkadaşlar, tamamdır. Hemen şöyle de bir şey yapalım arkadaşlar. Hoppala hoppala arkadaşlar. Vallahi oldu, böyle olacak burası şimdi. Ve ondan sonrasında aklımdaki e, düşünce şöyleydi arkadaşlar. Ama bir dakika ya nasıl oluyordu onu bir dakika bulmam lazım. Evet arkadaşlar buldum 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 vallahi böyle arkadaşlar işte. Şimdi var ya hoppala şöyle şuralara rastgele yapacağız arkadaşlar. Sonra rastgele buraları kıracağız abicim.
Oğlum var ya öyle bir güzel olacak ki var ya o beş milyon dolar benim olacak. Gideceğim bin tane böyle protein tozu alacağım.
Abicim ee, başka şeyler yapabilirsin, hani protein tozu zaten hayli hayli alırsın ama başka şeyler yapmam bence daha mantıklı olur diye düşünüyorum abicim ben.
Lan öyle vallahi la Allah Allah, ben var ya ben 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 kahveci açacağım böyle iki tane daha kahve açacağım, dört tane daha kahveci açacağım, ben direkt kahveci olacağım, direkt kahve ben olacağım.
<laughs> Abi kahve nasıl sen olacaksın? Neyse tamam arkadaşlar, sorgulamayacağım. <laughs> Vallahi onları hiç sorgulamayacağım arkadaşlar. Tamamdır bakalım arkadaşlar, şimdi şuradan şöyle seçersek e, vallahi olmuş gibi ama ben yanlış bir şey yaptım. Ben bunların altına şöyle yapacaktım arkadaşlar. Şöyle hemen hepsini şöyle hoppala şöyle arkadaşlar. Şunu da böyle seçtik mi? Bunu da böyle seçelim. Bunu da böyle. Bunu da böyle, tamamdır. Şöyle arkadaşlar şunların altına koyalım abicim. Üstlerine zaten başka bir şey koyacağım için.
Abi şu an ne yapıyorsun? Ben çok merak ettim ya şu an yaptığın şeyi.
Vallahi abicim yani e, burayı sen gelince görürsün, tamam mı? Hani <laughs> şimdi olmaz yani, hoppala hoppala gelince görürsün zaten arkadaşlar var ya. Burası böyle olacak arkadaşlar. Şimdi size mantığını anlatayım mı? Onlar orada başlayacak, tamam. Başladıkları anda arkadaşlar burayı böyle yere değecekler. Hoppala direkt böyle düşecekler arkadaşlar. Ve böyle boom diye patlayacak arkadaşlar. Ama burası tabii ki toprak olduğu için burası da patladı. Neyse bunun bir önemi yok arkadaşlar. Hoppala şimdi şöyle şuraya koyarsak tekrardan tamamdır arkadaşlar. Bu kısım böyle arkadaşlar. Tamam mı? Bu kısım çok güzel oldu. Ve bu kısmı da böyle lazerlerle yapacağım arkadaşlar. Ama bu yerleri de böyle zorlu yapacağım. Yani bakın burayı seçsek arkadaşlar. Ondan sonrasında şöyle şurayı seçsek. Arkadaşlar buraya var ya şöyle basit bir şey yapalım şöyle. Tamamdır. Ee, aynen bakın tam bu kısım daha iyi oldu. Ve şimdi arkadaşlar şuradan hızlı bir şekilde şunu alalım.
Ya ben çok merak ediyorum var ya, kesinlikle ben yeneceğim yani. Öyle bir yeneceğim ki abi. Ya tüm parayı ben kazanacağım.
Oho, Kaan yine iddialı. Mahmut abi sen ne düşünüyorsun peki?
Lan ben de yeneceğim.
Ben de yeneceğim, ben de yeneceğim.
Vallahi evet arkadaşlar, şimdi e, bunu şuradan ilk başta atladıkları andan direkt karşıya atlamaları gerekecek. O yönden bayağı bir zor arkadaşlar. Bunu da şöyle yaparsak, ondan sonrasında bunu da şöyle tam karşısına doğru yaparsak arkadaşlar, bakalım bunu seçebiliyor muyuz? Seçemiyoruz. Şöyle yaparsak seçebiliyoruz ama biraz çapraz mapraz oluyor ama hiç de sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şunu şunu seçtik. Tamam, şimdi en sondakini seçiyoruz arkadaşlar. Tamam vallahi bu da böyle oldu. Abici diğer tarafa ne yapsak arkadaşlar? Tabii ki de bakın burayı atlarlarsa burayı atlatamazlar arkadaşlar. Ondan sonrasında buraya gelemezler abi. Eminim hiçbirisi yapamayacak yani bunların.
Ben yapacağım abi, ben yapacağım, göreceksin.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Mahmut abi bilgisayarını getirmiş. Sen oyuncaklarını getirmişsin. Faruk abi ee, Faruk abi spor malzemelerini getirmiş.
Aynen öyle, biliyor musun? Basma saatim geldi. Şu an basıyorum, kas kazanıyorum.
Anladım abicim, anladım. Kolay gelsin sana.
Hadi lan şunu hızlı bitir, delireceğim artık Allah Allah. Kafana vururum ha şimdi şu laptopta senin.
Abi yani tamam bitireceğiz, Allah Allah, size sakin olun. Ya elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz şurada ya, değil mi arkadaşlar? Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Siz de hala videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Şu an videoyu beğenin arkadaşlar. Çabuk videoyu beğenin arkadaşlar. Çabuk videoyu beğenin arkadaşlar. Beğenin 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 arkadaşlar. Çabuk kanalıma da abone olun abicim. Kanalıma abone olun yani ya. Hoppala arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz yorumlar kısmına bir yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir yazın ben bir yazın.
Evet arkadaşlar, bir yayın.
Bir yazın arkadaşlar, bir yazın.
Evet arkadaşlar onları da duydunuz, o yüzden bir yazın bakalım arkadaşlar ama yorumlar kısmına. Hoppala şimdi e, arkadaşlar bakın klasik bir parkurda şöyle olur, tamam. Bakın burası çok güzel oldu. Böyle parkurlu, burası böyle lazerle. Bundan sonrasında arkadaşlar belirli bir yolu takip etmemiz gerekse gibi ben düşünüyorum açıkçası ve evet arkadaşlar öyle yapma kararı aldım. Onu da buraya kadar yapacağım ve e, yerleri bu sefer neyle yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Yerler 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 neyle olsa ya. Vallahi yine yerleri aynı yapacağım arkadaşlar. Yani gerçekten yine yerleri şöyle yapacağım. Çünkü bakın bu sefer yapacağım şey çok efsane olacak arkadaşlar. Ama buraya e, böyle bir düzgün bir şekilde yol takip edecekler, tamam mı? Onun yanı sıra arkadaşlar hiçbir şekilde buradan geçemeyecekler. Şöyle yaparsak arkadaşlar. Ondan sonrasında şöyle yaparsak hoppala hoppala tamam tamam. Şimdi arkadaşlar hop böyle yapacağız. Tamamdır arkadaşlar, var ya şu an evet en çok anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar yapacağım şey. Çünkü buradan ötesinde geçemeyecekler arkadaşlar. Öyle bir yer yapacağım yani onlara. Böyle hani bir akıllılık yapmaya çalışıp atlayacak falan olurlarsa arkadaşlar günlerini göstereceğim abicim onlara yani. Tamamdır. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şimdi hoppala şöyle var ya. Oo, oo fena oldu abicim. Fena oldu ya. Hop tamamdır valla. Burası da böyle oldu arkadaşlar yani. Şimdi buralara var ya ne yapacağım? Buralara şunlardan mı koysak abicim? Şöyle şunlardan koyalım arkadaşlar. Tamam. Tamam arkadaşlar. Hop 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 hop. Tamam, böyle bir zekilik yapmaya çalışan olursa var ya içlerinden geçeceğim arkadaşlar. Geçemeyecekler buradan.
Ya abi kimse zekilik yani yapmayacak da yani ben bir şey zekiliği yapayım ben tabii ki de.
Göreceğiz bakalım yapabilecek misin yapamayacak mısın göreceğiz. Vallahi arkadaşlar ilkini geçerlerse ikincisi sıkıntı, ikincisini geçerlerse üçüncü sıkıntı, üçüncüsünü geçerlerse bu tavlaları bunları geçemezler arkadaşlar yani. Hoppala tamam arkadaşlar şöyle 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 koyalım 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 arkadaşlar hemen, tamamdır. Şu araları koymayı unutmuşuz. Şöyle şunları da koyalım. Vallahi arkadaşlar var ya sanırım bitti ve evet arkadaşlar bu yol dışındaki herhangi bir yoldan gidemezler arkadaşlar ve bu yollarda şu şekilde parkurlar ve zorluklar eklemeyi düşünüyorum şu an. Tamamdır. Şöyle de şuraya da eklersek arkadaşlar. Vallahi felaket oldu ya, felaket oldu. Hazırsanız kaldırıyorum artık ben buraya.
Kaldı abi.
Kaldır lan kaldır.
Kaldır hemen hemen yapak kaldır.
Abi fazla spor yapmaktan sesin gitti artık. Evet arkadaşlar kaldırıyorum artık. Bakalım hemen şunu şunu kaldıralım. Böyle bunu da kaldıralım. Tamamdır arkadaşlar. Artık var ya bunları kaldırıyorum arkadaşlar. Hoppala kaldırdık. Ee, bir dakika niye? Tamam abicim şimdi kaldıracağım. Çünkü yanlış yazmışım arkadaşlar kodu. Ve tata parkur böyle.
Lan, lan bu ne böyle? Abi ne yaptın?
Lan bunu oğlum, oğlum, oğlum basit lan bence bu.
Oğlum bunlar ne lan? Bunlar çocuk oyuncağı. İki dakikada içinden geçerim ben buranın ha.
Oo, herkes iddialıysa hadi bakalım yapın da görelim arkadaşlar. Vallahi şunları şöyle ayrıyeten almam lazım. Bak T N T'm gitmiş ya. T N T'm gitmiş. Neyse vallahi arkadaşlar şöyle şunları da sildik mi? Hadi bakalım hadi bakalım. İlk başta kim başlayacak ya? Başlayın bakalım.
İlk başta ben başlayacağım lan. Öyle bir yapacağım ki göreceksin oğlum.
Oo abi sen iddialıysan başla bakalım. Ben seni var ya hoppala ben seni izleyeceğim abi. Hadi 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 bakayım başla sen.
Oğlum şimdi bak izleyin parkur nasıl olur tamam mı? İzle izle lan kaslı Faruk izle oğlum bu kaslarım nerede? Sen ne bu, bu kadar yakışıklı değilsin. Şu bendeki asalet ve yakışıklılık sende yok.
Abi ne diyorsun Allah Allah ya Allah Allah anlamadım, iyi misin?
Boş konuşma yani Faruk. Şimdi vallahi arkadaşlar vallahi geçelim şimdi. Ee, böyle geçtik. Aa, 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 lan patlama lan Atlama lan. Ee, kaç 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 kaç. Allah ölüm lan. Oğlum işini kaybettim lan.
Ya ben sana demedim mi? <laughs> Yapamayacaksın dedim ben sana ya. Yapamazsın dedim ben sana. Vallahi sıradaki kim, sıradaki gelsin.
Oğlum burada kaldım lan.
Abi öyle afra tafra yaptın, şey yaptın, yerde böyle sürünürsün işte. Vallahi izle abicim, tamam mı? Böyle yapılır burası.
Tamam abi gidiyorum.
Aferin, izle izle. Oğlum bunlar böyle hızlı yapılır. Hoppala, burada geçtin mi? Bu kadar basitti yani. Mahmut abi iyi misin? Sana patlıyor T N T'ler.
Lan oğlum. Oğlum seni dışarı çıkayım döveceğim ben seni.
Abi ne anlatıyorsun ya?
Helal olsun vallahi Kasfar, geçeceğini ben senin biliyordum var ya.
Eyvallah eyvallah kardeşim benim. Gel bakalım Kaan.
Ee, siz başlamadan önce ben ilk öncelikle şöyle bir şey yapmak istiyorum, tamam mı? Bakın buradaki şey gitmiş arkadaşlar. Şimdi Kaan'ı bir sıkıntı çıkarmasın çünkü e, öndekilerin hepsi neredeyse patladı. Kaan ta şuradan atlayacak. Öyle de adaletsizlik olur arkadaşlar tabii ki de. O yüzden şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bakın ondan sonrasında buradakiler gitmiş. Hemen şöyle şunu da çekelim. Tamamdır arkadaşlar. Bekle Kaan abicim, bekle hemen. Sen de yapacaksın birazdan. Şimdi arkadaşlar Allah bu düştü. <laughs> Mahmut abi boğuluyor arkadaşlar ya. Allah durun arkadaşlar, hemen şimdi şöyle şunları koysak arkadaşlar. Ee, fazla da şey olsun istemiyorum. Şöyle de bunu yaptık mı? Tamamdır. Bunu arkadaşlar şöyle koyacaktık. Unuttuk bak, hoppala bunu da yaptık. Ondan sonra hoppala bunu da yaptık. Allah şimdi yapılır mı? Böyle atlasa böyle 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 yapılır arkadaşlar. Ama şurası çok boş kalmış. Şimdi şöyle şuraya da koyarsak tamamdır Kaan, yap bakalım abicim, sıra sende.
Tamam abi teşekkür ederim. Şimdi yapacağım bakın öyle bir güzel yapacağım ki göreceksiniz.
Oo iyi, iyi hadi bakalım yap.
Vay arkadaşlar izleyin şimdi öyle bir yapacağım ki göreceksiniz arkadaşlar, çok güzel yapacağım. Ama bakın buraya atlamak çok sıkıntı ve atlamanız lazım arkadaşlar. Atlayacak atlayacak ki hop, aa, tamam tamam tamam. Bakın böyle yapacaksınız, beklersiniz patlarsınız.
Aferin be Kaan sana. Aferin, çok iyi yaptın. Hadi bakalım buraya geç şimdi.
Geçeceğim abi geçeceğim. İzlesiniz benim boyum. Aa bir dakika bu ne öyle öyle. Bu ne ha tamam. <laughs> Benim boyum yetmiyor arkadaşlar bunlara. Ay tamam şimdi şöyle hoppala. Aa yamaç öldüm.
Vallahi sadece tek ben kaldım şimdi var ya.
Vallahi öyle var ya, ben de senin kalmanı bekliyorum da Kaan'ın burada elenmesini hiç düşünmüyordum <laughs> vallahi. Mahmut abi zaten biliyordum da az çok. Neyse ya, hadi bakalım sen yap şimdi.
Tamam tamam yapıyorum. İzle bakalım şimdi. Bak bu o bu çok sıkıntı ama hızlı geçersen hiçbir zaman sıkıntı olmaz. Tamam tamam böyle atlarsan böyle basit bir yer aslında bu.
Oha be, bu çok mantıklı. Kaan'ı düşünebilseymiş keşke buna.
Evet evet de düşünemez ha. Neyse şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Öyle hep yapacağım ki tüm gücümü burada size göstereceğim arkadaşlar. İyi izleyin bana şimdi. Bakın şimdi bak buradan böyle gideceğim, tamam mı? Buradan gitmeyeceğim çünkü ben bu kargazı boşuna yapmadım yani şu zamana kadar. Böyle sakin bak bir bir gidiyor. Bir bir gidiyor. Lan bu da can mı lan? Şuna bakın. Allah Allah ölüyorum lan herhalde. Oğlum ölüyorum. Lan oğlum oğlum lan, lan öldüm lan ben.
Var ya arkadaşlar, kimse geçip de içindeki parayı alamadı. Bakın Mahmut abi burada elendi. Hiç beklemiyordum açıkçası. Çat diye düştü gitti. Kaan bunu biraz akıl etti arkadaşlar. Üstünden attı hep direkt hızlı hızlı geçti. Kaan da burada elenmesini hiç <laughs> beklemiyordum. Vallahi bir anda şurada lazerde gitti arkadaşlar. Bunun üstünden geçemedi. Faruk iyi akıl geçti.
Geçti geçti arkadaşlar hepsi. Burada bak ego yaptı arkadaşlar. Buradan böyle geçse buradaki paranın sahibi olabilirdi aslında. Çünkü hani Faruk bunları kılıcı yerinden söküp çıkarabilecek bir güce sahip. Ama yapamadı. Egosunu öldü. Neyse arkadaşlar, bu beş milyon dolar bana kaldı yani. Tüm para yine benim oldu arkadaşlar. Siz eğer beğenirseniz arkadaşlar şu an kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir şekilde şu an videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Sağ solda iki tıkla. Onu tıklamayı unutmayın. Tıklasanıza tıkla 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 tıkla. Tıklayın arkadaşlar. Sağ solda çıkan videoyu tıklasanız sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.